Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, sokak röportajlarının tüm hızıyla devam ediyor. Ekrem İmamoğlu bugün birinci senesini doldurdu. Vatandaşlarımıza İmamoğlu'nun çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. İmamoğlu'nun bugün birinci yıl dönümü doldu. Ee, çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz? Ne düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi bir şey şimdiye kadar bir şey görmedik. Bir şey bir, bir şey görmedik yani, bilmiyorum yani bu da çalışma.
Anlatamadı size, bir şey görmediniz diyorsunuz.
Yok yok bir şey görmedik.
Vallahi iyi çalışıyor. Ekrem iyi çalışıyor da Ekrem de futbol düşeme gelmiş. Kemal Deniz de iyi çalışıyor. O da iyi.
Peki karşınızda olsa İmamoğlu'na ne sorardın?
Vallahi iyi, kötü etmesine geleceğim. Allah razı olsun, hayırlısı kazansın.
Ekrem İmamoğlu A K P'ye göre çok başarılı. En azından yandaşlara e, menfaat çıkar sağlamıyor.
O bile yeter diyorsun.
Evet.
Peki karşında olsa ne sorardın veya ne isterdin başkandan?
Teşekkür ederdim.
Teşekkür ederim.
Evet.
İmamoğlu'nun bugün birinci yılı doldu. Nasıl görüyorsun?
Yok canım. İmam. Tek parti varsa A Parti, başka hiç.
Çok güzel.
Güzel çalışıyor.
Evet, çok güzel çalışıyor.
Tamam. Peki.
Ama iftira atıyorlar, iftira attı. Ben bir şey iftira bir şey diyemem.
Tamam.
Çok
Valla şu anda çalışma bir şey görmedi. Yani bizim bu, ben Avcılar'da oturuyorum bu bölgede. Esenyurt'ta, Avcılar'da civarında. Ama konuşmaları güzel. Yandaşlara e, yem yapmıyor. Kimse işte e, yardımcı olmuyor. İnsan gibi davranıyor yani. Halkı bir tutuyor. Bütün vatandaşı bir tutuyor yani.
Ekrem İmamoğlu şimdi Allah var, biz görüyoruz. Çalışmaları, bir şeyler yapmaya çalışıyor fakat engelleniyor.
Gayreti var.
Ekrem İmamoğlu çalışmalarını gayet beğeniyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ama iktidarın engeli var.
Tabii engel var.
Meclis.
Görüyoruz. Aynen mecliste olsun. Yani yapacak kredilerin vermemesi dediğiniz gibi.
Bankaların kredi vermemesi. En ufak şeyi büyütme, parlatma falan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bunları görüyoruz. Halk da görüyor.
Görüyor.
Tabii halklar.
Peki efendim.
Şimdi
Size de soralım efendim. Oturun soralım size de.
Ekrem İmamoğlu şöyle bir şey diyeyim, yani yaptığı projeler olsun, şeyler olsun, konuşmaları yani çok iyi olur. Yani çok tabii tabii beğeniyorum.
Beğeniyorsunuz. Ne sorardınız, ne isterdiniz?
Şöyle yani Ekrem İmamoğlu şöyle yani bütün halkına böyle güzel bir yardım, destek.
Olsun diyorsun.
Tabii.
Vallahi İmamoğlu'nun birinci yılını dolduğundan dolayı yani kendisine teşekkür ederim bir İstanbul'da yaşayan vatandaş olarak. Ama e, bir takım şeyler yapmak istiyor. Hükümet yine ona engel koyuyor. Yani neticede
Mesela aklına gelen bir engel ne?
En basiti bu engel e, bir takım yardım yapmaya çalıştı insanlara.
Hesap açtı, bloke koydular.
Bunlara bloka koydular.
O yanlıştı.
Artı yanlıştı. Şimdi neticede devlet içinde devlet olmaz zihniyetine yaklaştılar ama öyle bir zihniyet yok. Kendileri de mesela AK Parti döneminde belediyelerde yardımlarda bulunuyorlardı.
Devletine devlet değildi o zaman diyorsun.
Yani yani bırakın insan herkes yardımını yapsın. Belli bir yerlere uğraşsın.
Hesabı kontrol edebilirsiniz.
Yani
Ama kalıp kapatmak, engellemek doğru değil.
doğru değil.
Peki efendim.
Valla ben Ekrem İmamoğlu'na şöyle bakıyorum. Normalde e, merkezi hükümetin çok engellemelerini olduğunu fark ediyoruz onun üzerinden. E, performansını fena görmüyorum şu anda. Çok göreceli bir şey yakalayamadık ama e, baya bir e, bir kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Kısıtlamalara rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyor diyor.
Engellemelere rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, diyeceğim bu. Başka ne?
Yani iyi bir insan görünüşte. Tabii birebir onunla da şey olamadık. Bir insan, güzel bir insan.
Hukukumuz yok diyorsun.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu takdir ediyorum. Bu, bu seçim, tabii ki bu seçimlerde de destekledim.
Amcam biraz geri dur, sen alırız.
Desteklemedim değil. Yine takdir ederim kendisini. Çalışmalarını biraz daha böyle engel koymazlarsa iyi çalışacağını tahmin ediyorum.
Engel mi koyuyor hükümet?
Tabii hükümet tarafına biraz engellemeleri var. Mesela belediye meclislerini seyrediyoruz. Bu canlı yayınlanması güzel bir şey. Oradan seyrediyoruz mesela hükümet biraz engel koyuyor buna. Bu engelleri de olmasa daha güzel bir çalışma yapacağını umuyoruz. Böyle gitmesini devam ederiz. Yani devam ederse.
Adamın çalışmalarını beğeniyoruz ama adam engellenmeye çalışıyor sürekli.
İktidar bırakmıyor mu?
Bunun bilincindeyiz, görüyoruz yani. Engellenmeye çalışıyor adam.
Vatandaş görüyor mu bunu?
Görüyor, herkes görüyor yani. Bunu AK Partilisi de görüyor, C H P'lisi de, M H P'lisi de hepsi görüyor.
Ne bulacağım başka? Bir şey yaptı yok. Hani bir eser yaptı mı?
Yaptı.
Ne yaptı?
yüz bin çocuğa süt verdi. yüz bin öğrenciye süt dağıttı. İhtiyaç sahibi. otuz bin öğrenciye burs verdi. on bir tane kreş açtı. Daha da yapıyor.
Yalan yalan hep.
Biz görüyoruz.
Adana'ya hastane yaptım dedi. Gittiler baktılar dört tane tahta yapmış oraya.
Bizim konumuz Adana değil, İstanbul'u soruyoruz biz.
He?
Doğru karşılıyorum. Her şeyini doğru karşılıyorum.
İyi mi çalışıyor?
Şu anda halen yardımlarını dağıtıyor. Engel olmaya çalıştılar ama engel bir, bir fayda etmedi onlar için. Kendileri mahcup düştüler.
Yaptı. Maske düştü tabii ki.
Doğru.
Çek maskeni.
İmamoğlu, ben C H P'li değilim ama e, çok haksızlık görüyoruz. Genel olarak bugün rant var Türkiye'de. Şu anda herkes görüyor, yani isim vermeme gerek yok. Şu anda Türkiye'de rant var. Şu anda İmamoğlu gençtir. Önünü açarsa ben inanıyorum her şeyi yapar. Ama önünü tıkalıdır.
Açmıyorlar.
Açmıyorlar. İlk gün dedi sen çıkarsa da bırakmıyorum bir şey yapsın. İsterse çık, isterse çıkma. Şu anda formülde icabı orada oturuyor. Ama Türkiye'de bugün siyasi yok. Kişisel var.
Peki onu da soracağım.
Demirtaş, evet.
Vallahi çok güzel. Bizzat, bizzat Çok sevindik ve ben de çok taraftar topladım ona kendim olarak oy vermek için. Şimdi olsa sarılır öperim adam gibi.
Dün kendisiyle Ekrem İmamoğlu'yla görüştüm, sağ olsun bizi mağdur etmedi. Şu anda beni bu D A P otelde beni şu anda orada beni ağırlatıyor.
Öyle değil mi?
Öyledir.
Tamam.
Ben şu anda evim su bastı. Şu anda mağdur oldum.
Ha, dünkü şeyde değil mi? Dünkü olay, dünkü selde.
Efendim? Dün selde zaten onun desteğiyle şu anda ben D A P oteldeyim.
Tamam.
Buradan tebrik ediyorum. Yani sonuçta adam bir yılda yapabileceği her şeyi yaptı. Ee, şu anki sel e, mağduru insanları da şu an İmamoğlu zaten otellere yerleştirdi. Ee, sonuçta bu felaketler on sekiz yıldır var. on sekiz yıldır yapamayan İmamoğlu bir yılda yapamaz. Sonuçta bunu zaman gösterecek. Yani buradan tekrardan başarılarının devamını diliyorum İmamoğlu'nun.
Ya kendisine şöyle, ben daha önce Beylikdüzü'nde bir restoranda çalışırken İmamoğlu'na e, bizzat yemek yapmıştım. E, restoran ismini burada belirtmek istemiyorum. E, kendisinin dürüst bir insan olduğunu ve şeffaf bir insan olduğuna inanıyorum kalben. E, hizmet için de sabretmek lazım. Yani bir senede e, hiçbir şey bekleyemezsiniz. Bazı şeylerin bir zamanı vardır, bir projesi vardır. O projelerin gerçekleşmesi için de bir halkın arkasında durması gerekiyor yani. Çünkü bir şey yapmanız için hemen yap deyince olmuyor. Neticede yaşamış olduğumuz e, şehir küçük bir şehir değil. Bugün kendi çapında bir ülke. Durum bundan ibaret.
Efendim son soru şu.
Ama işimiz dilimiz yandı yani bu konuyla alakalı. Hakikaten bugün aşçılık mesleği bile Türkiye'de en çok rahat bulunan bir meslek olmasına rağmen biz neden bunu bocalıyoruz ve gittiğimiz her yerde hemen hemen şu civarlarda, Beylikdüzü, Bahçeşehir civarlarında çalışmış olduğumuz branşlarımızda hepsi yabancı çalışan ve yabancı çalışanlar sigortasız çalışıyor. Sigortasız çalışıldığı için bizim neticede yıllardan beridir nasıl gibi öğrenci bir üniversite bitiriyorsa onun karşılığını bekliyorsa biz yıllardan beri bu mesleği yaptığımız halde kalkıp da mesleğimizin, emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Bugün komik rakamlar bize teklif ediliyor. Yani
Abi ona engel oluyorlar. Anam, adamı anadı, aladı, algıtıyla. Adama bir, bir önü açma direkt. Adam ya, millete fakir fukara yardım dağıtıyor. Yok sen dağıtamazsın. Ya ben bir vatandaş olarak benim param olsa ben de dağıtacağım. Niye dağıtmayacağım yani?
Doğrudur. Peki efendim.
Resmen zulümdür abi.
Şimdi İstanbul yirmi beş senedir A K P'nin ve Refah'ın elindeydi. İmamoğlu da bir sene oldu. Bu adam sihirbaz değil ki onların pisliklerini toplasın. Bak dün bir yağmur yağdı Esenyurt'ta, altyapı yeterli değildi. İnsanlar öldü. İnsanların evlerine su bastı.
Evet.
İşte İmamoğlu daha bir senede ne yapabilir yani? İstanbul o kadar gelişmiş ki mega bir kent olmuş.
Binalar yapılıyor, altyapı yapılıyor.
Plansız, projesiz bir şehir gelişti. E, rant üzerinde bütün plan projeleri yaptılar.
Gittiği için. Arkadaşlar lütfen bakın çok yakınsınız.
Şimdi İmamoğlu'nun başarılı olabilmesi için e, yani en az bir altı yedi yıla ihtiyaç vardır.
Efendim.
Ayrıca e, şu anda görüyorsunuz İmamoğlu'nun çalışmalarını engelliyorlar.
Arkadaşlar bakın lütfen müdahale edin polis. dokuz lira ceza yiyeceksiniz.
Ya gelme, ben bağırırım size gelir.
Evet.
Şimdi İmamoğlu benim babam oğlu değil. Ben ona oy da verdim, dedim artık değişsin.
Değişim için evet.
De, değiştirdik. Şimdi belediye başkanı halk seçmiş. Vali veya hükümet onu engellemeye çalışıyor. Bu hangi hukuka, adalete dayanır ya?
Adalarda kaymakam K T M.
Bak biz diyoruz ki halk iradesi, milletin iradesi, doğru mu?
Evet.
Halk iradesini gösterdi. Bu adamı seçti. Sen daha bugüne kadar bu belediye başkanıyla görüşme yapmamışsın. Bu adam sende sadaka mı aldı? Halk bunu seçti, iktidara getirdi. Saygı duyacaksın. Yasaları çıkarmayacaksın o adamın önüne. Bırak iş yapsın. O adam yolsuzluk yaparsa, hırsızlık yaparsa, rant yaparsa ensesine bin.
Çok süper çalışıyor. Yani böyle bir Cumhurbaşkanı, şimdi belediye başkanı iki binden bu yana gelmedi. Çok güzel çalışıyor. Çok olumlu buluyorum.
Karşınızda olsa ne sorardınız, ne isterdiniz?
Nasıl?
Karşınızda olsaydı kendisinden ne sorardınız veya ne isterdiniz?
Başarıların devamını dilerim. Başka bir şey söylemem.
Ekrem İmamoğlu e, tabii iyi bir çalışan bir insan. Her şeyden önce eğitimli, genç, dinamik, taze kan diyebileceğimiz bir insan. Kültür seviyesi çok güzel. İnsanlarla diyaloğu çok güzel. Ayrıştırması falan yok, kesinlikle yok. Diğer partiler gibi sağcı solcu falan değil. Öyle bir düşünceye sahip değilim ben. İyi yani çalışmalarını beğeniyorum. İnşallah yine ilk senesi. Daha önünde koca bir dört sene daha var. Güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Ekrem İmamoğlu karşımda olsa ne isterim ne sorarım.
Başarılı buluyor musun bir senesini?
Bir senesini normal buluyorum.
Normal.
Ve şu anki çalışmaları iyi gidiyor bence.
Beğeniyorsunuz.
Şu an beğeniyorum. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa şu an güzel gidiyor. Bilmiyorum.
Peki.
Şimdi benim aşk benim şimdi bana göre bizzat yapılmış hizmete şey koydular yani. Hazır, zaten her şey yapılmıştı.
Abi başarılı mı başarısız mı?
Şu an başarısız görüyorum.
Tamam.
Hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapmıyor.
Yani hiçbir şey yapmıyor derken yani şu anda aynı eski düzen devam ediyor. Yani gelinmiş bir düzen vardı, oradan şu an devam ediyor. Bundan sonrası önemli olan.
Bundan sonrası önemli.
Zaten bir şey yapamazsın.
Tamam.
Çalışmaları güzel değil abi.
Beğenmiyor musun?
Beğenmedim.
Mesela ne yapması gerekir?
Mesela metrobüsü beş yetmiş beş yaptı. İndireceğim dedi, beş yetmiş beş oldu.
Metrobüs arttı ondan dolayı. Peki.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani İmamoğlu'ndan ne bekliyorsunuz ki, ben onu anlamadım. Adamın Adamın her yerden eli kolu bağlanmış.
bir şey beklemiyoruz, biz soruyoruz.
Gidiyorsun adamın meclisten oy çoğunluğu yok. Adam bir yetki alamıyor, bir şey demiyor ki hani. Fazla da göremedik yani ne yaptığını da.
Doğru.
Hani adamın elinde bir yetki olsa, bir şey olsa yapacak yani. Para istiyor, para yok. Adam gidiyor yurt, yurt dışından kredi buluyor. Ne yapsın adam?
Doğru.
Ya şimdi İmamoğlu tek kişi ne yapabilir? Şimdi bir evde sen on kişiysen, bir şimdi dokuzu seni red ederse sen tek başına o evde ne yapabilirsin?
karşısına
Sadece bir bekçi olarak duruyorsun.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hiçbir şey yapamazsın.